Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle köri, köri soslu tavuk yapacağız. Ee, öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Yarım kilo tavuk göğsüm, e, altı adet yedi adet mantarımı kullandım. E, havucumu kullandım bir adet. Yarım kabak kullandım. E, kırmızı kapya biber kullandım. Yeşil çarliston biber kullandım. E, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki tatlı kaşığı e, köri sosum, e, bir buçuk tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı karabiberim ve bir çay bardağı sütüm var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tavamızı alalım. Altını yakalım hemen. Daha sonra bir yemek kaşığı sıvı yağımı, bir yemek kaşığı tereyağımı eriteceğim. Daha sonra havuçlarımı atacağım. Önce erimesini bekleyelim. Evet, yağımız eridi. Hemen havuçlarımızı atıyoruz. Havuçlarımız tadını verip suyunu verene kadar soteliyoruz. Evet, havuçlar suyunu verdikten sonra hemen yeşil biberlerimizi atıyoruz. Biberlerimizi de soteledikten sonra hemen mantarlarımızı atacağız. Evet, biberlerimiz de hafif sotelendikten sonra mantarlarımızı dökelim. Mantarlarımızı da soteleyelim. Evet arkadaşlar, mantarları da soteledikten sonra hemen Kabağımızı atacağız. Yarım kabağımız vardı. Kabuk, kabak çok çabuk pişen bir yemek. Biraz bunları da soteleyelim. Evet. Sotelendikten sonra kırmızı kapya biberimizi ekliyoruz. Biraz da bu şekilde soteleyeceğiz. Daha sonra jülyen doğranmış tavuklarımızı da atacağız. Evet, kırmızı biberlerim de hafif sotelendikten sonra jülyen doğranmış tavuklarımı boşaltıyorum. Evet. Tavuklarımı çok sotelemeyeceğim. İçinde biraz hafif su kalacak şekilde. Evet. Tavuklarımızı da soteleyelim. Bütün sebzelerimizi, tavuklarımızı aynı şekilde jülyen doğruyoruz ki görüntüsü de hoş olsun. Evet, tavuklarım da suyunu hafif bıraktıktan sonra ben krema kullanmadım. Evde krema yoktu. Sütümü kullandım. Bir çay bardağı süt, iki tatlı kaşığı köri sosum. Hemen bir karıştıralım. Rengi açık yeşilden koyuya doğru gidecek. Yoğun köri seviyorsanız üç tatlı kaşığı da atabilirsiniz. Evet. Hemen tuzumu ekliyorum. Karabiberimi de ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Hemen yedirelim hepsini. Sosunu çektikten sonra servise hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, suyunu çekmesini bekliyorum. Suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatacağım ve servise hazır edeceğim. Bu şekilde sebzelerimiz sotelendi.
Evet, suyunu çekti. Hafif bir su kısmı kaldı. Su kısmı da sütle alakalı, kremasıyla alakalı. Dilerseniz siz krema da kullanabilirsiniz. Marketlerde halihazırda olan. Evet, yemeğim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.